Başiskele'de oturan Levent Yıldız on beş gün önce tatile çıktı. Tatilini yaptıktan sonra eve dönen Yıldız gördüğü manzara karşısında şaşkına döndü. Banyosunun çöp ve dal yığınlarıyla dolu olduğunu gören Yıldız neye uğradığını şaşırdı. Bir anda kargaların dallarla camdan içeri girdiğini gören Yıldız, küvetin içine baktığında ise gözlük, çorap, plastik malzeme, bant ve dallarla karşılaştı.
Çorap <laughs> komşuda. beş gün dışarıdaydım. on beş gün sonra geldiğimde şu pencereden içeri girmişler. Zaten ben geldiğimde de içeridelerdi. Ee, bu gördüğünüz dal parçalarını, mahalledeki çorapları, komşulardan bulduklarını, eşyaları getirmişler buraya. Her türlü eşya var. Karıştırdıkça ilginç ilginç şeyler çıkıyor. Gözlük var, çorap var. Muhtemelen yumurtlayacaklar. Burayı da güvenli bulmuşlar, doldurmuşlar.